Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun efendim. Biz Anadolu Basın Yayın Birliği'nin kuruluş amacından, çalışmalarından ve Anadolu basınına katkılarından söz etmek istiyoruz. Ama dilerseniz birazcık Anadolu Basın Yayın Birliği nasıl bir birliktir? Amacı nedir, vizyonu nedir?
Evet.
Birazcık tanıtarak başlayalım. Buyurunuz.
Tamam, çok teşekkür ederim. Anadolu Basın Yayın Birliği'miz bizim ülke genelindeki radyo, televizyon, gazete, dergi, internet gazeteciliği, resmi kurum ve kuruluşların basın yayın birimlerinde çalışmış olanlar, kadrolu veya kadrosuz bütün çalışanlar içerisine alan muhabir, yazar, spiker, kameraman, yazı işleri müdürleri, stajyer, muhabirler, yaygın basının Anadolu'da görev yapan muhabir ve temsilcileri, yazar, şair, ozan, araştırmacı, derlemeci, bunların hepsini içerisine almak ve bunların dertleriyle dertlenmek üzere yola çıkmış bir birliğiz.
Evet.
Dolayısıyla biz bu arkadaşlarımıza, dostlarımıza elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalışıyoruz. Değişik etkinliklerle onların dertlerini dile getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve bunlar konusunda da bize istekleri neyse o isteklerini de yerine getirmeye çalışıyoruz. Bizim Gazeteciler Cemiyeti'nden daha değişik bir formatımız var. Tüzüm çok daha geniş. Bütün kesimleri içerisine alıyor. Yani sivil ve resmi kurumlarda halkla ilişkiler de dahil olmak üzere bütün çalışanları biz üye yapıyoruz.
Evet.
Onlarla beraber çalışıyoruz.
Hı hı. Peki efendim.
Tabii ki bizim ilk şeyimiz de, özelliğimiz de özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlılığımız, Atatürk ilkelerine bağlılığımız, sosyal hukuk devleti anlayışı içerisinde demokratik düzenin korunmasına, insan haklarının korunmasına, sosyal adaletin gerçekleşmesi ve çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmasına hizmet etmeyi genel olarak amaç edinmekteyiz.
Evet.
Bu ilkeler doğrultusunda görevimize devam ediyoruz.
Peki efendim. Biz de başarılar diliyoruz. Peki Anadolu Basın Yayın Birliği'nin kuruluş amacından birazcık çalışmalarından söz edersek neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim. Evet. Şimdi kurulmadan önce biz daha önceden biz bir başka dernekte görevliydik. O dernekte değişik problemler çıktı. Bizim işimize gelmeyen ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, bizim ilkelerimize ayak uydurmayan bir konumda gördük arkadaşlarımızı. 2009 yılında Anadolu Basın Yayın Birliği'ni Denizli'de kurduk. Şu anda Ankara'dayız, genel merkezimiz. Denizli'de kısıtlı imkanlarla kurmamıza rağmen yakın zamanda Türkiye'nin bütün hemen hemen de çoğu illerinde temsilcilik ve şubelerimizi açtık. Tabii ki ilkelerimize uymayan çok şubelerimizi de bu arada feshettik. Bizim ilkelerimize uymayan kişileri biz kendi yanımızda barındırmak istemiyoruz. Ondan dolayı şu anda Türkiye genelinde doğudan batıya bütün hemen hemen de çoğu illerimizde şeylerimiz var. Şubelerimiz ve temsilciliklerimiz var. 7 tane benim bölge başkanım var. Bölge başkanlarım bölgelerinden sorumlu. Orada yaptıkları, yapılan hizmetleri bize rapor ediyorlar. Orada teşkilatlanmada bize yardımcı oluyorlar. Onlarla büyük bir çalışmanın içerisindeyiz. İnşallah daha güzel, daha verimli çalışmalar içerisinde olacağız. Biz her zaman için şunu söylüyoruz. Az olsun bizim olsun fikrinde değiliz. Çok olalım, bir beraber olalım. Mücadelemizi birlikte yapalım. Haklarımızı demokratik zeminlerde diyaloglar kurarak birlikte arayalım. Böylece hizmetlerimizde, fikirlerimizde kalıcı olsun düşüncesindeyiz. Bu düşüncelerle yola çıktık. Güçlü olmaya mecburuz. El ele gönül gönüle vermeye mecburuz. Bir ve beraber olmaya mecburuz. Mesleğimize, ilkelerimize sahip çıkmaya kendimizi mecbur hissediyoruz. İnşallah bu birlikteliğimizden biz ileride daha güzel şeyler olacağı düşüncesindeyiz.
İnşallah efendim. Peki bu Basın Yayın Birliği'nin Anadolu basınına katkılarından söz edersek neler söylersiniz Sayın Ergül? Bir de rica edeceğim lütfen ahizeden konuşabilirseniz. Sanki hoparlörden konuşuyorsunuz, sesiniz biraz yankılı geliyor. Rica edeceğim.
Ben telefondan konuşuyorum ama nasıl geliyor bilmiyorum ya.
Evet, biraz uzaktan geliyor. O zaman biraz yaklaşalım ahizeye lütfen.
Tamam. Önce de bulamda ama herhalde hatlarda bir sorun oluyor galiba.
Olabilir muhtemelen. Buyurun.
Şimdi biz Başkanlar Kurulu toplantısı olarak Türkiye'nin değişik bölgelerinde toplantılar yapıyoruz. İşte Kahramanmaraş'ta yaptık, Trabzon'da yaptık, Bilecik'te yaptık, Ankara'da yaptık, Kütahya'da yaptık, Denizli'de yaptık. Değişik illerde bütün başkanları topluyoruz ve oradaki dertleri dinliyoruz. Orayı tanımaya çalışıyoruz. Oranın tanıtımı için katkılarda bulunuyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız var. Anadolu'daki kardeşlerimiz çoğu sesini duyuramıyor.
Çoğu yerlere ulaşamadıklarında biz onların sesi olmaya çalışıyoruz. İnternet gazeteciliği, işte basılı yayın olarak bütün arkadaşlarımızın biz dertlerini bir dosya halinde bütün siyasi parti gruplarına özellikle verdik 2 sene önce. Bunun meyvesini işte 6 ay 2 sene içerisinde aldık. İnternet medyacılığı kanunu çıktı. Yeterli olmasa da bizim o tekliflerimiz bir yönde mecliste okundu ve ona göre de kısmen bir çalışma yapıldı ama doyurucu da değil.
Evet.
İnşallah bu çalışmalarımızı devam ettirip özellikle internet medyası üzerindeki eksiklikleri tamamlanması için, böyle bir kanun çıkması için gayretlerimiz devam edecek. Bu arada tabii ki bazı sorunlarımız var basın camiası olarak.
Hı hı. Evet.
Sigortalı çalışmak mecburiyetinde basın kartı almak için bir kişi sigortalı çalışamadığı zaman ne yapıyor?
Evet.
Sigortalı çalışmıyorsun sen, basın kartı geri alınıyor. Şimdi patron çalıştırmadıysa, iş bulamadıysa verilmiş bir hakkın geri alınması da doğru değil. Dolayısıyla basın kartlarının böyle iş yokluğundan dolayı, sigortalı olmadığından dolayı geri alınmasına da biz karşıyız. Bu konuda da girişimlerimiz var. İnşallah bu konularda da yasalarla bir düzenleme içerisine girilmesi için çalışmalarımız devam edecek.
Hı hı. İnşallah efendim. Peki Anadolu basını için buradan bir mesajınız, söylemek istediğiniz var mı?
Anadolu basınının biz her zaman için yanındayız. Anadolu basını, yerel basını genele giden yoldur. Yerel basın özellikle desteklenmelidir. Yerel basına eğer önem vermezsen genele giden yolu tıkamış olursun. Genel basınla da yerelden güç alamadıktan sonra sonuca ulaşmak mümkün olmaz düşüncesindeyiz. Biz Anadolu basınının her zaman, adımız da zaten Anadolu Basın Yayın Birliği, her zaman yanındayız.
Evet.
Anadolu basın çalışanlarına hepsine bizimle beraber olmaya davet ediyoruz. Bize dertlerini açsınlar. Her zaman 24 saat benim telefon numaram açık. abyb.com.tr diye sitemiz var. Anadolu Güneşi Gazetesi diye bir gazetemiz var. Değişik yine arkadaşlarımızın tabi olduğu, özellikle bu benim kendime ait olan diğer gazetelerde var. Dolayısıyla onları da biz devreye sokmak suretiyle Türkiye'de bir gündem oluşturma şansını her zaman için yakalayabiliriz. Bundan dolayı bizim telefonumuza her zaman ulaşsınlar. Derdi olan, tasası olan kişi bizim kurum olarak aracı olmamızı istiyorsa biz her zaman onların yanında oluruz.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Arzu Hanım. Hayırlı günler dilerim.
Sağ olun efendim.
Kolaylıklar dilerim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.